Herkese merhaba. Bugün sizlerle dudak parlatıcılarımı ve nemlendiricilerimi yorumlayacağız. Başlayalım. Şimdi Creamco ile başlamak istiyorum. Creamco'nun, ben de Creamco aşığı olduğum için üç tane parlatıcı ve nemlendiricisi var. Ben bunları sadece parlatıcı olarak görmüyorum ki. Eğer Creamco ile ilgili videolar veya e, içerikler izlediyseniz zaten görmüşsünüzdür. Bunlar sadece dudak nemlendiricisi değil, aynı zamanda gerçekten çok güzel parlaklık veren bir parlatıcı da. Yani nemlendirici olarak geçiyor ama gerçekten çok güzel parlatıcılar. Şu turuncu olan ejder meyveliydi. Hepsine on üzerinden on veriyorum. Golden Rose'la devam ediyorum. Şu Golden Rose benim en sevdiğim parlatıcı, parlatıcılardan biri bir de. Sadece uygularken şu şekilde, yani aplikatörü aşağı gelecek şekilde uygularsanız daha iyi sonuç alırsınız. Kiko. Kiko'nun son zamanlarda e, moda olan bu renkli nemlendiricilerini görmüşsünüzdür. Ama Kiko'nun her nemlendiricisi öyle. Aynı zamanda bu nemlendirici ışıltılı bir nemlendirici. Kiko on yedi numara. Simsim durmayan, yapışmayan çok güzel bir dudak parlatıcısı ve dudakta çok hafif bir renk bırakıyor. Ben çok seviyorum. Alın aldırın. Son yine Kiko'nun sınırlı koleksiyonunda olan kırk altı numara parlatıcı. Böyle kırmızı durduğuna bakmayın. Aslında mor alt tonu daha baskın olan bir e, kırmızı parlatıcı. Alın aldırın Kiko'yu. <laughs> Teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz.